YouTube kanalımıza ve Instagram, Twitter hesaplarımıza hepiniz hoş geldiniz. Araştırma Müdürümüz Kayhan Tezcan'la beraber Marmoment özel canlı yayınında sizlerle beraberiz. Borsayı konuşuyoruz bildiğiniz üzere, faiz kararını konuşacağız. 250 baz puan indirim geldi Merkez Bankası'ndan, %45'e indirdi Merkez Bankası politika faizini. Peki borsa etkisi ne olacak? Uzun zamandır, yaklaşık 6 aydır ve 7. aya da girmiş bulunuyoruz. Borsamız yatay seyirde devam ediyor. Ne zaman yükselecek Türk borsası? Bunu soracağız araştırma müdürümüze. Hiç vakit kaybetmeyelim. Hem MTrader hem de MTrader 2 uygulamasından bildirimler de gelmeye başladı sizlere. Yayınımıza davet ediyoruz sizleri. Kayhan Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Cihan.
Nasılsınız?
Çok şükür iyiyiz. Siz nasılsınız?
Ben deyim. Çok teşekkür ediyorum Kayhan Bey. Kayhan Bey, 250 baz puan indirim geldi Merkez Bankası'ndan. Borsaya etkisi ne olur diye hemen ilk sorumu sorayım.
Evet Cihan, herkese selamlar. Şimdi evet, beklenti dahilindeydi biliyorsun. Merkez Bankası bir oyun planı yaptı kendisine. Bu oyun planı nedir? İlk önce toplantı sayısını gitti 12'den geçen sene, yani bir önceki yönetimi 12'ye çekmişti. Onu 8'e indirdi.
8'e indirdi, evet.
Evet, bu birinci atak buydu. Zaten bu anlaşılınca, yani 12'den 8'e çekince hemen insanların beyninde ziller çaldı.
Hı hı.
Ha dediler, Merkez Bankası yaklaşık bir 30-35 aralığına, 2025 sonuna kadar indirmek gibi bir stratejileri olduğunu az çok insanlar anlıyordu. Sonra hesap kitap yapıldı. Buraya nasıl gelinebilir? 8 tane toplantı var. 2,5'la çarpalım 20. 50'ydik zaten. 50 eksi 20 30. Yani her toplantıda 2,5 puan indirse Bu hedefe doğru yakınsayacağını herkes anladı.
Evet.
Oyun planı da bu şekilde diye düşünüldü. Dolayısıyla geçen toplantı 2,5 puan indirmişti. Bu toplantıda bu plan stratejisi plan altında 2,5 indirmesi normal karşılanıyordu. Beklentiler bu istikametteydi ve bu gerçekleşmede oldu. 2,5 puan indirdi. Şimdi işte metne bakıldı. Metinde acaba böyle ilgi çekici, daha önce hiç kullanmadığı ama şimdi söyleyeceği bir şey var mı diye bakıldı. Ben de baktım. Bu şeyde dolar alıyor biliyorsun, insanların sattığı veya yurt dışından gelen dolarları alıyor. Onun sterilize edilmesi, yani açığa çıkan Türk lirasını piyasada bırakmadan kendi uhdesine almak.
Hı hı.
Bunu da hangi yolla yapıyor? İşte bir kısım faiz veriyor. Bu da faiz 40-47 böyle neredeyse politika faizinin çok az altında bir faizle bunu sterilize ediyor. Yani kendi bünyesini alıp piyasadan kaldırıyordu bu şeyi. Bunun sanki biraz bir böyle eğer bu yetmezse başka enstrümanlar kullanırım gibisinden bir ifade var. Bu zaten 3 aşağı 5 yukarı önceki metinde vardı ama daha değişik bir dil kullanmış. Bu biraz dikkat çekti. Yani ne kullanacaksınız bunun yerine gibi. Akla şey geldi. Bu zorunlu karşılık oranları var.
Hı hı.
Bunları arttırabilir. Yani ne yapabilir? Merkez Bankası'na hani hepimiz bankaya gidip mevduata koyduğumuz zaman bunun bir kısmını Merkez Bankası bankalar hiç dokunamadan Merkez Bankası'na yollamak zorundadır. Bu oranı arttırabilirim gibi anlaşıldı.
Evet.
Ben başka bir değişiklik açıkçası görmüyorum.
Hı hı.
İşte biliyorsun Ocak ayı enflasyonunu bekliyoruz. Burada Ocak ayı enflasyonu Cihan geçen sene böyle biraz daha az, geçen sene 5,5-6 civarı gelmişti. Şimdi böyle %4'lerde bekleniyor.
Hı hı.
Bu yılbaşı zamları oluyor ya,
Evet.
şeye zam yapılıyor. Asgari ücrete zam olunca çok sağ olsun esnaf da hiç affetmiyor.
Hı hı.
<laughs> Herkes çok güzel üstüne hatta daha fazlasıyla zammını yapıyor. O zamlar geldiği için bu Ocak ayı hatta Şubat ayına da sarkabiliyor.
Burada Ocak ve Şubat ayında biraz daha yüksek enflasyon beklense de Merkez Bankası genel arzu ettiği patikasının dışına çıkmayacağını düşünüyor. Dolayısıyla bu sene sonu 30-35 hedefine yakınsayacak şekilde faiz indirimlerine devam etmek istiyor. Merkez Bankası bacağı Cihan, anlatacaklarım bunlar. Şimdi sohbetimizin başlığında yazan, okuyayım o başlığı ben bir daha.
Hı hı. Hı hı.
Sen de girişte söyledin. Faiz indirimlerinin borsaya etkisi nasıl olacak?
Evet.
Evet, şimdi bakalım Cihan. Şöyle bir bakalım. 10.151 maksimum görmüşüz. En düşük 10.069 görmüşüz. Şu anda da 10.092 görüyorum Cihan. Evet, biz ne diyoruz seninle yaptığımız yayınlarda?
Hı hı.
Ya sen de girişte çok güzel ifade ettin. Ağustos ayından beri, 6. ay mı başladık Cihan? Ağustos'tan beri kaç? Bir daha sayalım. Eylül, Ekim, Kasım, Aralık, Ocak bitiyor Cihan.
Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, 5. Ocak bitiyor 5, evet.
Şubat'a başladığımızda 6. ay edecek.
Hı hı.
6. aydır geçemediğimiz yer zirve noktalar değil, zirve 11.200.
Doğru.
6. aydır geçemediğimiz yer 10.200. Daha oraları geçemedik. Ve 6 ay önceki 10.200 ile bugünkü 10.200 arasında takdir edersin ki bir fark var. O fark ne? Fırsat maliyeti.
Hı hı.
İnsanlar 6 aydır paralarını faize, mevduat faizine koyuyorlar. En az %4-5 oradan getirileri var. 6 kere 4 Cihan, ilkokul matematik 24.
24.
Yani 10.200 lira dahi geçememenin fırsat maliyeti deniyor buna ekonomi terminolojisinde. Üstüne bir de %24 kayıp koyacaksın Cihan. Dolayısıyla durum çok iç açıcı değil. Şimdi piyasa niye bu patinaja devam ediyor? Değil mi? Herkes anlayamıyor. Ya faizler düşüyor. Hemen bismillah koşa koşa niye insanlar piyasayı almıyor? Bugün Perşembe olduğu için menkul kıymet istatistikleri de geldi biliyorsun.
Hı hı.
Geçen hafta yabancılar yanlış görmediysem 45 milyon dolar daha hisse senedi piyasasında satmışlar. Bir önceki haftada 200 küsür milyon dolar satış.
Kaç milyon dolar olduğu önemli de çok önemli değil. Önemli olan eğilim. Adamlar almamış. Gene satmış geçen hafta. Biz bu arada geçen hafta 9600'lerden işte bugünkü şeyle 10.100'e 300-400 puan daha yükseldik. Ben bunu yorumladım. En son attım Twitter mesajımda, aman işte X mesajında yorumladım.
Hı hı.
Cihan, sadece bir tek şey alıyorlar. Banka. Bankacılık endeksi Cihan %8 yükselmiş son 5 kapanışta.
Evet.
Sanayi endeksi ne kadar yükselmiş biliyor musun? En önemli iki endeks.
Hı hı.
Bankacılık ve sanayi endeksi. Bankacılık %8 yükselmiş. Sanayi 0.8. %1 bile yükselmemiş. Yani koskoca borsa bankacılık endeksinin sırtına binmiş. Diğer endeksler ayakta uyuyor. Hiçbir giriş yok. Ve biz bunun akabinde yükseliş mi bekliyoruz? Kusura bakmasınlar. Daha çok bekleriz. Endeksin yükselmesi için dengeli bir yükseliş olması lazım Cihan. Bankacılık endeksi %8 gidecek. Sanayi endeksi %1 bile gitmeyecek. Holding %3, 3,5. Hizmet 2, 2,5 gitmiş. Ne olacak? Nasıl olacak bu iş? Artık bir yere kadar daha fazla banka alamayacaklar ki bugün hemen görmeyenler, fark etmeyenler için söyleyeyim. Bankacılık endeksi %2 aşağıdan. Ne konuştuk biraz evvel? Ya bunun da alınacak bir yeri var yani, dolacak bir yeri var. O yer dolmuş. %8'i almış. Adam daha fazla alamıyorum kusura bakma arkadaşlar deyip karını realize etmeye başlamış. Bugün %2 aşağı. Dolayısıyla hacime de bir parantez açayım. Hacim de bugün işte yaklaşık 1,5 saat var kapanmasına, 80-82 milyar TL. Maalesef iyi haberler veremiyorum Cihan. Maalesef veremiyorum.
Öyle.
Viop'ta da 0.70 aşağıda şey görüyorum. Bir düşüş görüyorum. İnsanlar şunu istiyor. Diyorlar ki işte faiz düşünce koşalım, senet alalım. Öyle olmuyor. Neden biliyor musunuz? Çok önemli bir sebebi daha var. Bunu sona sakladım. Bunu sona sakladım. Neden almıyorlar biliyor musun? Çünkü Merkez Bankası'nın makro ihtiyati tedbir dediği tedbirlerden en önemlisi. Bankalara dedi ki ey bankalar, siz kredi açma oranlarınızı aylık %2'den fazla arttıramazsınız. Bunu da 1,5 hafta oldu herhalde. Bunu daha da kıstı. Bireyler için 1.75'e çekti. Bir KOBİ'ler için 2.25'e arttırdı. Yani bireyler için sen ben ihtiyacımız olduğu zaman kredi kartından şuradan buradan tüketici ihtiyaç kredisi kullanıyoruz ya. Onların toplamı bir bankanın faiz kullandırma potansiyeli aylık %2'den fazla artamaz diyordu. Bu çok düşük bir oran.
Hı hı.
Yani bankalar isteseler bile, faiz düşse bile bu aylık %2 artıştan fazla artış yapamıyorlar. Yani kafalarına göre müşteri geldi. Hadi kullandırayım. Tamam, kullandırdı, kullandırdı, kullandırdı. %2 artış limitine geldiği zaman durmak zorunda. Bu çok önemli bir kısıt. Dolayısıyla bu kısıtlar ki Merkez Bankası burada bir sinyal veriyor. Diyor ki ben enflasyonu %15-20'lere geldiğini görmeden bu kısıtları kaldırmayacağım. Lütfen bakın bunu bir yere not etsin kıymetli müşterilerimiz ve kıymetli paydaşlar, bizi takip eden tüm piyasadaki arkadaşlar. Bizi lütfen takip ederken not alın. Notumu söylüyorum. Bu kredi tahditleri yüzünden bankalar istedikleri kadar kredi kullandıramadıkları için arzu edilen ciro artışları, arzu edilen FAVÖK artışları gelmeyecek Cihan. Dolayısıyla burada acele edecek bir durum biz görmüyoruz. Hele hele senle neredeyse 5,5 aydır konuştuğumuz geçilemeyen 10.200, ben ona 200 puan daha koyuyorum aslında. 5 Ağustos günü evet 10.400'den boşluk vererek düşmüştü o Japonya kaynaklı düşüşte. Aslında geçmesi gereken yer o boşluğu kapatması. O da 10.400 küsürlerde duruyor. Daha oraları geçme gibi bir talebimiz bile olmadı. Bugün maksimum 10.150 gördük. Şimdi 10.100'ün altında görüyorum. Bu yüzden geçemiyor kıymetli arkadaşlar. Faiz düşüyor ama Merkez Bankası'nın makro ihtiyati tedbirleri şu an bu ihtimali kısıtlıyor. Benim gördüğüm ana tablo budur.
Eğer soru varsa cevaplarım, soru yoksa şimdilik söyleyeceklerim bu kadar Cihan.
Çok teşekkür ediyoruz Kayhan Bey. Araştırma Müdürümüz Kayhan Tezcan değerli yorumlarını aktardılar. 10.200 seviyesi aslında asıl merak edilen ve haftalardır sorulan asıl soru buydu. 10.200 seviyesini niye geçemiyoruz? Ne lazım bizlere? Kayhan Bey de detaylı bir şekilde kendi görüşünü ve değerlendirmesini sundular. Kayhan Bey, çok teşekkür ediyorum sizlere.
Ben teşekkür ederim Cihan. Herkese selamlar, teşekkürler.
Haftaya Perşembe Marmoment özel canlı yayınında yine sizlerle beraber olacağız. Hem YouTube hem Instagram hem Twitter ortak canlı yayınında tekrardan görüşünceye kadar şimdilik hoşça kalın.